Ay ay vallahi. Oh be evde rahat yalnızlık. Aa kapı mı çaldı? Bakayım kim gelmiş. Kim o?
Biziz.
Buyurun hoş geldiniz. Ah benim Hatice ninemle Hüseyin dedem gelmiş.
Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz aleykümselam. Buyurun buyurun. Nasılsın Hatice nine?
İyiyiz be yavrum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sen nasılsın Hüseyin dedeciğim?
Ben deyim.
İyi.
Köpeğe bak kocaman ya. Bununla domuz avına gittim ben.
Kö- Köpek.
Ama domuzu yerde bıraktı.
Allah iyilik versin. Nineciğim sen niye titriyorsun öyle?
Yaşlılıktan be kızım ne yapacak?
Doğru söylüyorsun. Nine sen kaç yaşındasın?
155.
155.
Aynen.
Hüseyin amca sen kaç yaşındasın?
255.
1155.
Bin. Oo, siz bayağı uzun yaşıyorsunuz.
255 ya. Aynen.
Yüzü geçmişin ama sakallar maşallah.
Tepeye kadar. O hep boyatıyor.
Ya boyatıyoruz biz bunu.
Ha, boyatıyorsunuz. İyi iyi. Kim boyuyor? Hatice nine mi boyuyor?
Hı.
Ha o boya abuk sabuk boya.
Yok yok gayet de güzel boyamış. Benim Hatice nineme laf etme. O 155 yaşında olsa bile maşallah.
Güzel. Annem 255, babam 255.
Genç. Aa, senin annen de yaşıyor mu daha?
Ha, 255 yaşında.
Oh maşallah. Allah uzun ömürler versin.
Bu da beni gebertmeye çalışıyor mübarek.
Teşekkürler yavrum.
Beni mezar gömecek tık tık gelecek.
E sizin çocuklarınız var mı?
Var toplam 160 tane.
160 tane. Kaçı kız kaçı erkek?
Ee, 100 tanesi erkek, 20'si kız.
40 tanesi öldü mü?
120'si kız erkek, orası karışık. Ee, aa, komşunun çocuklarını da saymıyorum onları es geçtik. Bizim torunlar var. Ha, dur bir saniye. Ha, 40 tane. 20'si erkek, 20'si kız.
Torunlar. E onların isimlerini siz nasıl aklınızda tutuyorsunuz?
Ben biliyorum onları.
Ama hepsini sayamaz şimdi. Ben şey
Ben erkeklerin 20 tanesini sayarım.
Say bakayım isimleri merak ettim.
Kudrettin, Şemsettin, Hüsamettin, Samet, Yusuf, ondan sonra Sami,
Evet.
Sanki senin Gökhan diye de bir oğlun vardı gibi hatırlıyorum.
Ha onu, o da var.
Çok vefalı çocuk.
Çok çok efendi bir
Hep geliyor size değil mi torunlu?
Aynen.
çocuktur o da.
Kızım senin yaşın nerede?
Benim eşim de hep çalışıyor benimle. Sorma benim eşim iki iş yapıyor.
Tamam. Tamam.
Oradan oraya bir de kuşlarımız var bizim bir sürü.
Hadi oğlum.
İşten kuşlara, kuştan eve, evden işe. Hep böyle ben bile görmüyorum ki.
Aynı Yusuf gibidir Gökhan'la.
Olsun be yavrum. Olsun be yavrum ne yapacağız? Ay oğlum hiç ilk önce sen.
Oğlum mu? Sen, nineciğim sende biraz bunama mı var?
Ee, bende biraz iyi şey var. Mesela bunu bazen oğul, gö- oğul, oğul, oğul evlat olarak görüyor. E, öyle diyor.
Ay ne zordu öyle.
Kafadan kontak.
Aynen. Tam da değil gibi.
İyi anlaşıyorsunuz mu siz Hüseyin dedemle?
Aynen anlaşıyoruz. Just oy Oğlum biraz da geç.
Bununla mı?
Geçsin soy. Ay bakalım hiç. Hiç.
Aa zorla adama ilaç veriyor. Ne ilacı o?
Öldürme ilacı. Bu, bu beni kanser edecek. Allah'ım yarabbim.
Hayır be yavrum. Titreme. Ay böyle içiyor işte.
Ziyan olmasın ama.
Doğru söylüyor. Ziyan olmaz. Ah bu eski insanlar her şeyin kıymetini pek bilirler.
Evet.
Biz.
Hı.
Yaşlar çok kötü ama ne yapacaksın?
Değil mi?
Hmm.
Belli bir yaşa gelince insan, hele ki 165 yaşına gelince, ay pardon 150, sen 165'i de görürsün yine.
155. Yok 155 can. Ondan
Görürsün görürsün. Sen de bu çene varken görürsün.
O adamı öldürür öldürür.
yok. Aynen çeneyle bunun kafayı patlatıyor.
Yok yok senin de maşallahın var.
O böyle yapıyor evde. Hmm, yatak böyle yapıyor. Bir daha yapıyor. Kumandayı yere koyuyor.
Ya bu yaşta kadın altın gününe gider mi be?
Böyle yapıyor.
Paralarımı bitirdi.
Altın günü mü? Benim günüm yok teyze nineciğim bu yaşımda ne altın günü?
Ya kızım biz altın gününde ne yapıyoruz biliyor musun?
Senin arkadaşların da senin yaşlarındalar mı?
Hı? Hayır biz altın gününü oyun oynayarak oynuyoruz.
Anladım.
Bak kızım.
Yani telefonda.
Abuna
Anlıyor musun?
Hı.
oğlum telefonu aldı tamam mı?
Böyle böyle.
Bir tane iPhone 11.
Hı. Oo.
Buna WhatsApp'tan bir şeyler yazmayı öğrettim. Mübarek Gıybet Time diye bir şey oluşturdu. Grup oluşturdu. Sürekli oradan yazışıyor böyle.
Aynen be kızım. Ne yapalım?
Ne yapsın canı sıkılıyordur ninenin.
Aynen. Ne yapalım görüşemiyoruz ki.
Hep yazışıyor mübarek. Onu öğrendiğinden beri bıdı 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 bıdı.
Neyse hadi Hüseyin.
Grubun ismi de Gıybet Time ha? İyiymiş.
Ha? Hadi Hüseyin evde bizim anamız bekler. Hadi gidelim.
Tamam ya.
Keşke ananı da getirseydin.
Hadi bay
İyi
Onun anası
bay.
hadi.
yaşlıdır.
İyi akşamlar. Yine gelin nineciğim.
Tamam tamam kızım.
Hadi bakalım. İyi aman dikkat edin düşmeyin düşmeyin.
Hadi Gökhan oğlumu da selam söyle.
Aleykümselam dikkat edin.
Hadi bay bay.